Eğitimin gücünden herkese merhaba. Üniversite tercih döneminde artık son günlerdeyiz. Aileler ve üniversite adayları titizlikle tercihlerini yapıyorlar. Bu süreçte önemli şeyler, önemli kriterler var, göz ardı edilmemesi gerekiyor. Biz de sizlerde fikir oluşturabilmek adına her gün bu ekrandayız. Ve programımızın ilk konuğu Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Süleyman Özdemir. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hocam Bandırma 17 Eylül Üniversitesi 2015 yılında kuruldu ve 13 binden fazla öğrencisi var bildiğim kadarıyla. Geleceğe açılan köprü misyonuyla kurulan bu üniversitede acaba hangi akademik birimler var? Bunlardan söz ederek başlayalım mı?
Tabii olur. Sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi üniversitemiz Balıkesir'de. Balıkesir'imizin iki tane üniversitesi var. Biz de onlardan bir tanesiyiz. Bandırma ilçesinde ve civarındaki dört ilçede daha birimlerimiz var. Yani ülkemizin böyle güzel bir ilindeyiz, güzel ilçelerindeyiz. O nedenle de bu anlamda da şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Üniversitemizi Balıkesir'den bir kısım birimleriyle biz devraldık. Yani tabiri caizse Balıkesir Üniversitesi 2015 yılında bölünmüştü. Bir kısım öğrencileri, birimleri üniversitemize devredilmişti. O yüzden biz böyle 26-27 yıllık köklü bir geleceğe, geçmişe de sahibiz. Yani 6. yaşımızdayız belki ama yani 26-27 yıldır devam eden bir eğitim, tabii eğitim geçmişi mevcut.
Geçmişinden gelen bir güç var.
Balıkesir'den tabii devraldığımız birimlerin üzerine biz epey yeni birimler de ilave ettik. Yeni fakülteler, yeni meslek yüksek okullarımız, araştırma uygulama merkezlerimiz, enstitülerimiz var. Bizim şu an itibariyle 5 ilçede, 8 kampüste, 9 tane fakültemiz, 9 meslek yüksekokulumuz, 4 enstitümüz, 19 araştırma uygulama merkezimiz mevcut. Sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi öğrenci sayımız da yani epeyce fazla da sayılabilir. Yani 13.500 öğrencimiz vardı geçtiğimiz dönemde. Bu yıl yeni eğitim öğretim yılı ile birlikte sanırım öğrenci sayımız 15.500 civarında olacak. Tabii bunun yanı sıra tabii akademik ve idari personel sayımız da giderek artıyor. 700'leri aşacak yakında akademik ve idari personelimiz var. Yani böyle ortanın üzerinde bir üniversiteyiz. Arkadaşlarımızla birlikte üniversitemizi geliştirmek için elimizden gelen çabayı da sergiliyoruz.
Her geçen gün büyüyen bir üniversite.
Tabii büyüyen bir üniversite ve bir yandan da gerçekten genç ve dinamik, böyle hırslı bir üniversiteyiz. Biraz önce de ifade etmiş olduğum gibi 9 tane fakültemiz var. En son tıp fakültemiz de açıldı. Hatta bu sene öğrencimizi de aldık. İstanbul Üniversitesi rektörümüz, İstanbul Üniversitesi'ndeki yönetici arkadaşlarımızla mutabık kaldık, protokol imzaladık. Bu sene 40 civarında öğrencimiz İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Eğitim öğretim görecekler. Bu vesileyle Mahmut hocamıza ve YÖK'teki yöneticilerimize de teşekkürlerimizi arz ediyoruz bu anlamda. Tıp fakültesi dışında son açılan fakültemizde bizim en köklü fakültemiz İktisadi İdari Bilimler Fakültesiydi. Yani özellikle Balıkesir'den devraldığımız en büyük fakültemizdi. Yani bütün bölümler var hemen hemen neredeyse ve ben Türkiye çapında en iyi fakültelerden birisi olduğunu tahmin ediyorum.
Evet.
Çok üretken hocalarımız var. Bunun dışında bizim geçmişten geleceğe bakarsak açılış sırasına göre Sağlık Bilimleri Fakültemiz var. Sağlık alanı çok popüler malumunuz olduğu üzere.
Evet. Özellikle günümüzde salgın sonrası.
Tabii bizim de geçmişten günümüzde sürekli popülerdi. Bu sene zaten birçok programımız gerçekten çok tercih alıyor.
Hı hı.
Sağlık Bilimleri Fakültesi'ndeki programlarımız da bunların başında geliyor. Beslenme, diyetetik gibi, fizyoterapi ve rehabilitasyon gibi, hemşirelik gibi, sağlık yönetimi gibi, sosyal hizmet gibi güzel böyle bölümlerimiz var.
Hı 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 hı.
5 tane bölümümüz var fakültenin altında. Bunların hepsi de güzel laboratuvarlara da sahip. Gerçekten laboratuvar anlamında da eksiğimiz de yok. Yani öğrencilerimizi böyle güzel bir altyapıyla, güzel bölümlerimizle karşılamak istiyoruz. Tabii yeni bir üniversite olduğumuz için de 5-6 yıl içerisinde tabii en avantajlı bölümler hangisi ise, yani gençlerin tercih ettiği, dünyanın ve ülkemizin gerçekten ihtiyaç duyduğu alanlar neyse öne çıkan alanları bizler açıyoruz ve o anlamda da tercih de ediliyoruz.
Hı hı.
Geçen yıl %100 doluluk oranına ulaşan üniversiteler arasında biz de vardık. İlk 25.
Hı hı.
sıradaydık sanırım. Bunun dışında bizim Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültemiz var.
Evet.
Orada da 5 tane çok güzel bölümümüz var.
Hı hı.
Tabii bu fakültelerimize yeni bölümlerde her sene birer birer ilave ediyoruz.
Ekleniyor. İhtiyaçlar doğrultusunda.
Tabii tabii.
Hı hı.
Mesela bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği gibi bölümlerimiz var.
Hı hı.
Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültemizin altında. Bizde belki birçok yerde olmayan, benim de çok hoşuma giden, gerçekten de desteklemekten de büyük bir zevk aldığım Denizcilik Fakültemiz var.
Evet, ben özellikle sormak istiyordum hocam.
Evet.
Denizcilik Fakültesi çok alışık olduğumuz bir fakülte değil çünkü. İçerisinde neler yer alıyor? Hangi bölümler var?
Şimdi Denizcilik Fakültemizde normalde 4 tane bölüm olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani Türkiye çapında 4 bölüm olur. Biz 2 tanesini bu sene açtık. Önümüzdeki sene diğer 2 tanesini de açmak için hazırız. Yani önümüzdeki yıl diğer 2 bölümü de açacağız kısmet olursa.
Hı hı.
Mesela bu sene baktığımız zaman bu sene gemi inşaatı ve gemi makineleri bölümümüzde denizcilik işletmeleri bölümümüz açık.
Diğer iki bölümümüzde gemi makineleri bölümü ve diğer bölümümüzde kısmet olursa önümüzdeki yıl açmayı planlıyoruz.
Evet. Denizcilik Fakültesi dediniz. Aslında coğrafi konumunu birazcık bu anlamda kullanmış oluyor Bandırma 17 Eylül Üniversitesi. Bunu sormak istiyorum. Şimdi üniversiteler bölgeleri çok etkiler ama bölge de üniversiteyi etkiler. Bu anlamda nasıl bir işbirliği var hocam? Coğrafi konumu, ulaşım nasıl söz eder misiniz?
Tabii bahsetmiş olduğunuz gibi biz şimdi Denizcilik Fakültesi'ne özel bir önem atfediyoruz. Biraz da bölgeden dolayı deniz kenarında bir üniversiteyiz. Yanımızda göl de var.
Hı hı.
Manyas Gölü de var biliyorsunuz. Böyle Manyas Gölü ve işte Marmara Denizi arasında bir üniversiteyiz. Bizi etkiliyor, o anlamda etkiliyor. Denizcilik Fakültesi'ne o yüzden de önem verdik. Denizcilik Fakültesi'ne çok güzel altyapı sağlamış olduk. İki yerde bizim deniz kenarında MEYO'larımız ve yerleşkelerimiz var. Bunlardan bir tanesi Erdek MEYO. Bir diğeri de Denizcilik Fakültemizin uygulama sahası.
Hı hı.
Yani epeyce büyük bir alan ve bu alana biz Denizcilik Fakültesi'nin hem uygulama şeylerini, alanlarını tesis etmiş olduk. Hem de aynı zamanda Türkiye'de belki ilk defa oldu sanırım Deniz Bilimleri Öğrenme Merkezi kurmuş olduk. Yani orada inşaatlarımız bitti. Eylül ayı içerisinde açılış yapacağız inşallah. Orada bizim hem Deniz Bilimleri Öğrenme Merkezi, hem Deniz ve Balıkçılık Müzemiz, hem Marmara Akvaryumumuz, hem aynı zamanda atölyelerimiz ve dersliklerimizin, hoca odalarımızın olduğu böyle küçük bir yerleşke oldu.
Hı hı.
Ve uluslararası belki sertifika programları da verebileceğimiz böyle güzel bir birime, tesise de kavuşmuş olduk. O anlamda heyecan da duyuyoruz tabii.
Coğrafi konum bu anlamda değerlendirilmiş.
Tabii.
Peki ulaşım imkanları nasıl hocam?
Ya Bandırma tabii hepimizin malum olduğu üzere, ben de göreve başlamadan önce biliyorsunuz ben kurucu rektörüm, 6 yıl oldu geleli.
Evet.
5 yıl dolmak üzere 6. yıla gireceğim. Ben de Bandırma'yı böyle her zaman kafamda güzel bir yer olarak böyle canlandırmıştım. Gerçekten de öyle geldiğim zaman işte Bandırma Erdek'iyle, işte Gönen'iyle, Manyas'ıyla, şimdi Susurluk MEYO'da üniversitemiz bünyesine katıldı.
Hı hı hı.
Susurluğ'yla birlikte Bandırma tabii başta olmak üzere ve Balıkesir'in diğer ilçeleri, Balıkesir Türkiye'nin en güzel illerinden bir tanesi ve orada olmaktan da gerçekten de biz de haz duyuyoruz. Türkiye'nin en büyük 5. coğrafi alanı, yani büyüklük olarak çok büyük bir ilimiz ve tabiatıyla, tarihiyle, kültürüyle, 3 farklı iklimiyle yani çok ender illerden bir tanesi Türkiye'de gözlemlenebilecek.
Evet.
Dolayısıyla biz de Balıkesir'in bu bölgesindeyiz. Kuzey bölgesinde, kuzeybatı bölgesinde ve Bandırma ve çevresi gerçekten olağanüstü tabiat güzelliklerine sahip. Yani bir kere her şeyden önce Manyas Gölümüz var. Tabiat parkımız var.
Hı hı.
Biliyorsunuz Kapıdağ Milli Parkımız var. Onun dışında çevremizde epey bir baktığımız zaman güzel gezi alanlarımız mevcut. Denizimiz var, işte güneş, doğası.
Doğasıyla evet. Hı hı.
Yani burada sayamadığım birçok şey var. Yani gelen öğrencilerimiz gerçekten hocalarımız da memnun oluyor. Uluslararası öğrenciler bile bizi ciddi anlamda tercih ediyor.
Siz hazır uluslararası öğrenciler demişken hocam şunu sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi salgın döneminde eğitimde etkilenen alanlardan biri de uluslararasılaşma oldu. Bu anlamda üniversitenizde ne gibi stratejiler belirlendi? Bundan sonrası için neler yapmayı düşünüyorsunuz? Çünkü buna önem veren bir üniversite.
Ya okul tabii biz uluslararasılaşmaya ciddi anlamda önem veriyoruz.
Hı hı.
Bunu ifade edebilirim. Bizim mesela şu anda 1200 civarında uluslararası öğrencimiz var. 63 ülkeden. Bu belki pek çok üniversitede yok.
Hı hı.
Ve şu anda arkadaşlarımızı sabah aradığımda 10.000 civarında yeni başvuru vardı. Yani bu da ciddi bir başvuru. Yani salgın sürecinde nasıl etkileneceğiz ben de tam kestiremiyorum ama yani şu anda ciddi bir başvuru var. Bizim kontenjanlarımız dolacak yine. Biz bu sene mesela 500 civarında yeni uluslararası öğrenci almayı planlamıştık. Biz yerleştirmelerimizi yapacağız. İnşallah büyük bir aksilik olmazsa, yani öğrencilerimizin Türkiye'ye giriş çıkışlarını engelleyecek bir aksilik olmazsa biz öğrencilerimizi bünyemize katmış olacağız.
Hı hı. Hı hı.
YÖK de bu arada bu konuya çok önem veriyor ve gerçekten esnekleştirdi. Yani şöyle hemen mesela diyelim ki kayıtlarınız biter bitmez, yani bu öğrencilerin ilişkilerini kesmeyin veya işte bu öğrenciler başvurdu hemen kayıt yapamadı.
Hı hı. Koşullar ona göre uygulandı, evet.
Biraz tolerans gösterin.
Hı hı.
Yani belli bir süre de verdi bize, şu süreye kadar bu öğrencilerimize biraz daha esnek davranabilirsiniz diyor.
Hı hı.
O yüzden ben pek bir sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum.
Peki Sayın Rektörüm, yurt dışından öğrenciler gelecekler, yurt içinden öğrenciler gelecekler. Bandırma'daki konaklama imkanları nasıl öğrenci için?
Yani normal koşullarda konaklama sorunumuz yoktu aslında. Tabii bu pandemiyle birlikte neler yaşayacağız onu bilemiyoruz. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi bu sene eğitim öğretim yüzde mi olacak, uzaktan mı olacak henüz daha belli değil.
Hı hı. Evet.
Ama bizim yani şu an itibariyle bir konaklama sorunumuzun olmadığını ifade edebilirim.
Hı hı.
KYK yurtlarımız var. 3500 kişilik Bandırma ve iki ilçemizde daha, 3 ilçemizde KYK yurdu var. Toplam 5 civarında. Bunların kontenjanı 3500, 1300 kişilik daha yapılacak. Yani 4500'e ulaşacak. Bunun yarısında yanı sıra diğer yurtlarımız, yani özel yurtlar var, vakıf yurtları var. Ve tabii ki Özel sektörün işte pansiyon evleri, normal konutlar. Bunların hepsiyle birlikte biz bugüne kadar bir konut sorunu yaşamadık. Aslında böyle büyüyen, hızla gelişen üniversitelerin olduğu illerde, ilçelerde konut sorunu yaşanabiliyor. Fakat biz şu ana kadar bir sorun yaşamadık. O yüzden de mutluyuz. Yeni şeyler de ilave oluyor. Yani sorun yaşamadan özellikle Gençlik Spor Bakanlığımıza da çok teşekkür ediyoruz. KYK yurtlarımız üniversitemizin kampüsü içerisinde inşa ediliyor. Özellikle yenileri. O anlamda da teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Sayın Hocam, şunu sormak istiyorum.
Hı.
Üniversiteler araştırma anlamında da oldukça önemli yerler ve bence üniversiteye geldiğinde öğrenci araştırmanın önemini bir kere daha fark ediyor. Bu anlamda kütüphane çok önemli olmaya başlıyor hayatlarında.
Evet.
Üniversitenizdeki kütüphane imkanı nasıldır? Kısaca alayım sizden.
Şimdi tabii arkadaşlarımız geldiğinde görecekler. Yani kütüphanemiz oldukça memnuniyet verici düzeyde, yani sayısal olarak da. Şu anda tabii elektronik ve basılı kitaplar olmak üzere 500 binin üzerinde öğrencilerimizin istifadesine sunmuş olduğumuz bir envanter var. Yani kişi başına şu anda 40 civarında kitap düşüyor öğrenci arkadaşlarımıza. Bunun dışında hani basılı kitaplarımız da fena değil. 5 düşüyor. Yani birçok üniversitede kişi başına 5 tane düşmediğini biliyorum ben. Yani birçok üniversitede. Dolayısıyla ben özellikle kütüphaneye önem veriyorum. Sürekli yeni çıkan kitaplarımız başta olmak üzere üniversitemizin raflarını arkadaşlarımız ilgili kitaplarla yani doldurmaya, istifadeye sunmaya gayret gösteriyorlar. Güzel de bir kütüphanemiz de var. Kütüphanemizi yeni de inşa etti. Böyle son derece modern, böyle rahat bir çalışma ortamına sahip, aşağı yukarı arkadaşlarımıza yetecek düzeyde güzel de bir kütüphanemiz de var.
Hı hı.
Biz tabii yeni bir üniversiteyiz. Geçmişten devraldığımız mekanlarımız vardı, altyapımız vardı. Ama yenilerini de inşa ediyoruz. Yeni binalarımızı, işte yeni kütüphanemiz, yeni yemekhanemiz açıldı.
Evet.
Onun dışında bizim laboratuvarlarımızın çoğu aşağı yukarı yeni. 35 civarında güzel, tabii modern böyle belki de hani devlet üniversiteleri içerisinde yeni olduğumuz için biraz da tabii en güzel laboratuvarlar şu anda bizdedir desem herhalde iddialı olmamış olurum.
Büyümeye, gelişmeye devam eden bir üniversite. Hı hı. Sayın Rektörüm, çok teşekkür ediyorum size.
Estağfurullah.
Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Süleyman Özdemir bizlerleydi. Kısa bir ara, aranın ardından biz yine burada olacağız.